Fenerbahçe pazar günü Ankaragücü'nü iki bir yendi. Hemen ertesi gün Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü'nü iki bir yendi. Her iki takım da zirvede altmış puanla yer alıyor. Peki vatandaşlar sezon sonunda kimin şampiyon olacağını düşünüyor?
Benim futbol hakkında çok bir bilgim yok. Farklı birine <laughs> sorsanız daha iyi bir cevap alabilirsiniz.
Aynen ama Galatasaray.
Neden?
Bilmiyorum. <laughs> Ama Galatasaraylı olduğum için
birazcık genelde kaybediyor. Yazık.
Bence Fenerbahçe. Çünkü istikrarı iyi şu anda. Galatasaray'da biraz yani transfer şeyleri var, sıkıntıları. Bana göre Fenerbahçe.
Ben anlamam toptan bana ya. Hiç anlamam yani.
Fenerbahçe. Ya iyi.
Galatasaray iyi değil mi? O da iyi. İkisi altmış puanda.
Ya Galatasaray'da düşüş var yalnız. Fener iyi.
Teşekkür ederiz.
Ben de Beşiktaşlıyım yalnız bu arada.
Galatasaray.
Neden?
Öyle geçiyor içimden. İçimden öyle geçiyor.
Ben Fenerbahçeliyim, Fenerbahçe derim.
Şampiyon olur mu sence bu sene?
İnşallah.
En güvendiğin oyuncu kim Fenerbahçe'de?
Ya hepsi en iyi oyuncu. Hepsini diyeyim.
Galatasaray olur. Kendim Galatasaraylıyım çünkü.
Sence bu oyunla Galatasaray şampiyon olur mu?
Olur. Olur.
Fenerbahçe olsa daha iyi olur. Yani daha yakın gördüm kendime. <laughs> Ne diyeyim ya, Fenerbahçe daha çok şey yapıyorum. İzlersem yani kendi kayınçom da hanımım da falan Fenerbahçeli, o yüzden.
Bilemem valla, şu anda çok iyi çekişmeli gidiyor, onu bir şey diyemem.
İkisi de altmış puanda.
Evet. Bilmiyorum ya, yani her ikisi de yakın.
İçinizden hangisi geçiyor gönlünüzden?
Benim beni sorarsan ben bir Fenerbahçe olarak Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını isterim ama yani tam yüzde yüz Fenerbahçe şampiyon olur mu diye sorarsan bunu biraz diyemem.
En çok güvendiğiniz oyuncu kim Fenerbahçe'de?
Valla şu an Fenerbahçe'de e, güvenilecek oyuncu pek yok. Hepsi hemen hemen görevini yapıyor. Ha, mesela biraz öne çıkan kim vardı? Fred vardı. E, Fred de şu anda sakat ama e, tabii toparlattan sonra yine şey, yani Fenerbahçe eksiklerini tamamladı yani bir başka bir anlamdan ama yani Galatasaray tamamlayamazsa biraz o zorlanabilir.
Abi bilmiyorum ki şu anda Galatasaray Fener baş başa gidiyor zaten. Hadi Galatasaray diyelim. <laughs> e, biz Galatasaraylıyız. Hocam çok futbolcu isimleri çok fazla bilmiyorum. Bizdeki şey aileden gelme bir şey. En son isim dersen kimde vardır? Icardi mi? <laughs> Anca isim onu veririm.